Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremleri başta olmak üzere on bir ilde yaşanan afetlerde AFAD çalışanlarıyla beraber ön safta mücadele eden gönüllüler için Kilis İl AFAD Müdürlüğü tarafından moral kampı düzenlendi.
Özellikle altı Şubat depreminden sonra e, stres ve yorgunluğumuzu atmak için bu kampa geldik gönüllüler tarafından. AFAD'dan da tabii destek almış olduk. Burada e, hep beraber yaptığımız etkinlikler oldu. Sinema izlemek gibi, oyun oynamak gibi, halay çekmek gibi.
Çocukları ve yakınlarıyla birlikte kampa katılan personeller ve gönüllüler iki gün boyunca doğa yürüyüşü, açık hava sineması, kamp ateşi, şiir okuma yarışıyla eğlenerek moral depoladılar.
Depremden sonra moralimiz çok bozuktu ve Uğur Müdür, yani AFAD ekibi bizi doğa kampına getirdi. Çok güzel geçti. Özellikle bir kadın birey olarak güvenliğimiz açısından hiçbir sorun çıkmadı. Güzeldi. Arkadaşlarıma da tavsiye edeceğim. Üniversitedeki arkadaşlarıma. Böyle faaliyetler düzenlendiği için mutluyum.
Akşam kamp ateşi yakıp şiirler söyleyen gönüllüler ve personeller, Kilis'in Musabeyli ilçesine bağlı Balıklı Göleti'nde iki gün boyunca doğayla iç içe zaman geçirdi.
Ee, Biz ailecek katıldık kampa. Çok memnun kaldık. Çok eğlenceli bir kamp oldu bizim için. Kızımız da iki yaşında. Biraz zorlanır mıyız diye endişe ettik ama zorlanmadık çok şükür.
Kimi altından ellerle.